Yürü ula. Aç belgeleri. Tatil köyü mü ula burası? He? Zurnaya bak ya. Çık ula. Dışarıda tut nöbetini. Peki bunlar ne ula? He? Mahmut. Bunlar ne oğlum?
Çekirdeğin kabukları komutanım.
He, onu görüyoruz ula. Ayı buğanın önde gideni. Bunların burada nöbet mahallinde ne işi var onu soruyoruz sana. He?
Emredersiniz komutanım.
Kaşar asker oldun değil mi sen? Dede oldun ya. Ayıboğan dedesi.
Yok komutanım, ben yemedim değil. Yedim ama avcumda biriktirer başkası yediyse mi acaba?
He, ben yedim. Ben yedim ama ceza kabiliğinden sen toplayacaksın bunları. Anlaşıldı mı ula? Tertemiz edeceksin burayı.
Emredersin komutanım.
Cillop gibi edeceksin burayı. Attığın her çöpü tek tek toplayacaksın burada.
Emredersin komutanım.
Sonra da bu yediğin haltı bağı yazılı savunmayla getireceksin ama cezana bakacağız artık sonra.
Emredersin komutanım.
3 günde mıntıka yapacaksın ula. Tek başına.
Tek başıma.
Tek başına.
Emredersin komutanım.
Başla ula. Yarım saat sonra gelip kontrol edeceğim.
Emredersin komutanım. Bu nedir şimdi ya? Ya bu nedir ya? Ya Durali Başçavuş, Allah seni başımızdan eksik etmesin ama böyle ceza mı olur ya? Ya madalya vereceğiz dediler, kabuk temizlettiriyorlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben tek başıma nasıl temizleyeceğim ya? Kim ihbar etti lan beni?